İlk defa bir video atlete çıkıyorum. Dışarısı gavurama gibi yanıyor.
Buzu götüme sokacağım, az kaldı.
Bugünkü videoda ucuz orta pahalı, ucuz ortayı saydım. Ucuz orta pahalı Valorant random hesap alacağız arkadaşlar ve bunları çekeceğiz, size vereceğim. Tabii götüm.
Hocam o kadar.
Orkun Işıtmak'la aradım konuştum az önce. Bu videoyu çekebilir miyim dedim. Çekebilirsin kardeşim dedi.
Ne anlatıyor hoca ya?
Ve bu hesapları çekilişte size vereceğim arkadaşlar. Katılım şartları: kanala abone olup videoyu beğenip yorum bırakmanız yeterli. 3000 abone olunca bu random hesapları açıklayacağım. Ucuz hesabımıza geldik arkadaşlar. Şöyle koleksiyona tıkladım. Klasikte başladım. Ucuz hesap normaldir. Klasik skin'i olmayabilir arkadaşlar. Şöyle çık. Çok çıktın abi. Tamam kardeşim. Shorty'den devam ediyoruz. Shorty'de Battle Pass var. Frenzy'ye geçtim. Frenzy'de Battle Pass var. Ghost'ta da <laughs> Battle Pass var. Kafanı kıracağım, bu kadar ucuz olma ama bak. Şerif'e geçtim. Şerif'te skin var. Şaşırtıyorsun beni vallahi billahi bak. Güzel. Stinger'da skin olmasın zaten. Ghost'ta yok. Klasik'te yok. Stinger'da olursa. Spectre'de de skin yok. Bir tık tat kaçırmaya başladı. Şuna bir bakayım. Bakayım şuna bir bakayım. Judge'a geldim. Judge'da da Battle Pass var. Bulldog. Artık bir skin ismi mi söylesem? Bir iyon söyleyebildim çünkü de. Avamender mı var? Yokmuş. Kilitliymiş ya.
Kaldırın götürün bunları. Kaldırın. Görmek istemiyorum.
Guardian'da çiçekli bir skinimiz var. O, oynatır oynatır. Marshall'ı geçiyorum. Phantom'lara en son bakacağım. Arkadaşlar şöyle Marshall'da Battle Pass'lar var. Otto. Bu ne güzel skinmiş lan. Battle Pass'lar var arkadaşlar. Operatörde Battle Pass var. Söyleyecektim, tuttum orada, fark ettim. Phantom'lara geçtim. Zengin skin'i var yalnız. Ucuz hesapta bu. Bak zengin skin'i var yalnız. Spectrum bende yok Spectrum. <laughs> Spectrum Phantom o çok uzun, ismi okuyamayacağım şimdi. Ve Oni Phantom'umuz var. Gayet kafi bu arada. Gayet kafi. Vandal'a geçtim arkadaşlar. Champions 2023 var. Tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Devinim Vandal. Işık Muhafızları Vandal. Ion Vandal. Yağmacı Vandal. 4 tane de Vandal'ımız var arkadaşlar. Ucuz hesap için harbiden iyi bu arada. Şöyle bıçaklara geçtim arkadaşlar. Iridium bıçağı var. Devinim Battle Pass bıçakları var. Bunlar neler yaparım lan ben rakibe. Orta hesaba geldik arkadaşlar. Koleksiyon tıkladım. Klasiğe bastım. Benten elmas kafalan bu. Diğerleri de Battle Pass arkadaşlar. İnşallah pahalı hesaptan vururuz yani klasiğe. Şöyle altın afet şortumuz var. İnşallah altın afet bıçağı vardır. Yemin ediyorum çıldırırım. Onun Frenzy'miz var. Bu sefer Frenzy skin'i çıkardık arkadaşlar. Diğerleri full Battle Pass anasını sattım. Ghost'a geldik. Ghost'ta da Battle Pass var. Şerif'e geldik. Şerif'te Ion Şerif'imiz var. Stinger'da Battle Pass var arkadaşlar. Bu nasıl bir skin lan böyle? <laughs> Bu ne lan? Sarmal Spectre'miz var. Diğerleri Battle Pass arkadaşlar. Bucky. Yapmayacağım, tamam, bu sefer yapmayacağım. Kafanı kıracağım senin. Bak yorumlarda yapma yapma diyorsun habire. Süvari, Elektro Bucky falan filan Battle Pass arkadaşlar. Judge'da Battle Pass. Bulldog'da Oni var. Güzel. Frenzy'de de Oni vardı. Oni seti mi var lan acaba? Güzel.
Bu Bulldog'da bu sefer skinimiz var. Şakiyan Çelik Guardian'ımız var burada. Altın Afet. Altın Afet bıçağı var ha. Allah bıçağı var.
Oğlum sakin ol lan.
Marshall'a geldim, Altın Afet. Altın Afet var ya, biliyorum. Ota'da skin yok. Okey. Operatörde bu sefer skinimiz var. İyon. İyon. İyon seti de olabilir bu hesapta. İki tane İyon gördüm şu ana kadar. Ares'te Oni Ares'imiz var. Çok iyi. Oni seti var arkadaşlar. Işık dalgası Odin'imiz var.
Tamam kardeşim.
Biliyorum Phantom'ı. Çok fena Phantom skin'i var ha bak. Çok pahalı ha. En pahalı Phantom skin'i bu diye biliyorum arkadaşlar şu an. Orta hesap kendini belli diyor ya. Radiant Entertainment Sistem Phantom'umuz var arkadaşlar burada. Gülme bak, kafanı <laughs> kıracağım şimdi. Okuyamıyorum ama. Vandal'a geçtim. Ejder atışı Vandal'ımız var. Altın Afet Vandal'ımız var. Asil, Oni, Sualtı, Süvari ve Yağmacı Vandal'ımız var. 1 4 tane Vandal'ımız var arkadaşlar. Geliyorum bıçaklara. Hazır mısınız? Bak hazırsan yoruma hazırım yaz şu an. Yorum kası. Bıçakları geçtim. Onimaru Kunitsuna var. Çok güzel Oni bıçağımız var. Şu an bitti. Bu hesap benim için pahalı bir hesaptır arkadaşlar. Bu hesap benim için şu an pahalı bir hesaptır. Altın Afet Hançer var. Prizma 3 baltamız var. Şakiyan çelik ve yağmacı bıçağımız var. Bıçaklar çok güzel arkadaşlar. Yemin ediyorum. Çok hoşuma gitti Altın Afet olması ve Oni var. Arkadaşlar pahalı hesabımıza geldik. Koleksiyona tıkladım. Klasik. İşte bu. İşte bu. Telepop klasikle başladık. Bu sefer klasikte bir skin varsa bu hesap tehlikeli bir hesaptır. Bu hesap her şeyde olabilir bu hesapta. 9 canlı. Diğerleri Battle Pass arkadaşlar. Shorty skin almış.
Ya ne güzel hayatınız varmış sizin ya.
Canon Frenzy ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hesap bir gurme hesabı. Vallahi çok özel harekat Spectre'yi görünce. Spectre mi bu gerizekalı? Özel harekat Ghost'umuz var arkadaşlar. Şöyle diğerleri Battle Pass. Şerif'e geçtim. Yağmacı Şerif'imiz var. Çok güzel arkadaşlar. Stinger'da Tar Stinger'ımız var. Şunu değiştir. Gözüm karadı kardeşim. Kafanı kıracağım artık bak. Özel harekat Spectre'imiz var burada. Özel harekat Spectre de varmış oğlum. Allah söyletmiş o zaman bana. <laughs> Baki şuna bir artık skin olursa bakacağım. Yeter lan. Battle Pass olursa bakmayacağım artık. Judge'da da Battle Pass'lerimiz var. Bulldog'da Yıldız Belası setimiz var bu arada. Yıldız Belası Bulldog. Yani inşallah vardır. Oni Bulldog. Oni seti de olabilir arkadaşlar. Oğlum bunda da Oni seti olursa 3 set, 3 hesapta da Oni seti olmuş olacaklar. <laughs> Guardian'larda Battle Pass'imiz var. Marshall'a geçtim. Marshall'da Battle Pass'ler var. Outlaw'da skin yok. Operatörde Chaos Operatör çok güzel. Yıldız Belası Operatör. Yıldız Belası seti var herhalde artık. Ares'e geldim. Ares'te Oni Ares'imiz var. Topotek Odin Battle Pass var arkadaşlar. Ve hazırsınız Phantom'a geçiyorum. Geçtim. Protokol Phantom'ımız var. Çok güzel. Bu skin konuşuyor arkadaşlar ya. Özellikle benim gibi kimseniz yoksa kardeşim konuşacak. Dertleşecek. Alıyorsun protokolü, keyfine bakıyorsun. 9 canlı Phantom. Deli Pop Phantom'umuz var arkadaşlar. 2 tane Phantom çıktı pahalı hesapta, ne iş? Ne iş? Kafanı kıracağım bak. Bak kafanı kıracağım site.
Kaos'un başlangıcı Vandal'ımız var. Canavarlar Şehri Vandal'ımız var. Deli Pop, Oni ve Yıldız Belası Vandal'ımız var. 4 tane Vandal var. Şöyle bıçakları tıkladım. Yıldız bıçağın var. Hız tutkunu bıçağımız var. Kıvrım bıçağımız var ve Oni. Evet, 3 hesapta da Oni seti var. Gerçekten <laughs> bu şansımdan dolayı öncelikle kendimi tebrik ediyorum. Alkışlıyorum. Siz de alkışlarsanız sevinirim. Pahalı hesabımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani hesaplar güzeldi açıkçası. Yani kendime almadım sonuçta. Size çekilişe vereceğim. Çekilişe katılım şartları: kanala abone olup videoyu beğenip yorum bırakmanız yeterli. 3000 abone olunca çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Kazananı artık ben kendi hesabıma geçeyim. Çünkü yücelik olmam lazım arkadaşlar bir an önce. Yücelik olmayınca Instagram'dan bana yazıyorsunuz. Beni rahatsız ediyorsunuz bak.
Karşılaşma bulundu.
Riot bir konuşmam izin var, kafanı kıracağım bak. Arkadaşlar bu arada sakalları makalları kestim. Az önce gittim geldim kardeşim gibi.
Yar açıdan haberin var.
Ne kadar Mısır'da piramit varsa inşallah götüne girersin.
Arkadaşlar Neptün Chris kim nasıl lan? Şey, öyle de olmadı tabii. Gece pazarından aldım kardeşim bunu. Islatıyor beni.
Bıraktım geldim evini geride.
Takım sizi sükunete davet ediyorum. Bu nasıl daha yücelik elo bu nasıl? Kafanızı kırarım sizin. Bu ne kardeşim böyle orospu?
Beyler B B B B B B B B B.
Az kalsın ölüyordum lan. Adeta yokum lan site'da. Ananı. Ya can var mı? Thank you man, thank you bitch. Orospu. Ya senin duvarlar amına koyayım, trap atıyorum duvar atıyorsun ya. <laughs> Kafanı kıracağım bak artık.
Kır kır.
Adamlar ha gidiyor lan. Arkadaşlar bu takımda ben yüceliğe çıkarım ha. Agam biz de oynayak. Az bir dur be. Video çekiyoruz anasını satayım. Bak short'tan geliyor. Chamber geliyor.
Solda var,
Chamber ölmüş.
Yaşantısı söz
İşte.
Yardım lazım.
Geçmiyorlar şu an.
Kamera devre.
Bir düşman kaldı. Düşman kaldı.
Of! Abi jumpscare misin? Bu çocuğu aklımı çıkardı lan bu.
Adam göremedim lan.
Mental damage aldı karşısı.
Nasıl cage lan?
Şu şuraya.
One way'li ya. Duvar atmasan daha iyi olacak benim için de.
Böyle iyi oldu.
Atmayayım mı?
Atmazsan daha iyi olur.
Bu buraya.
Tamam atmayayım. Vurun artık şunu.
Nasıl bir oyuncuyum böyle? Boynum tutuldu lan oyunculuğumdan.
Ya çok yakıştı. Heh, böyle iyi oldu.
<laughs> Abi yemin ediyorum var ya De Bruyne gibiyim ya. Attım şu traplere bakar mısın Kings? Thank you, thank you. Jet burada.
Var abi.
Ah göremiyorum.
Salak salak beyni çalışmıyor. Smoke geldi b'ye bir tane.
Tuzağım yok edildi. Tuzağım yok edildi.
Bozdu bozdu.
Kafes tetiklendi.
Yavşak içeri attı da bozdu.
B oynayacaklar. Körü geliyor buraya.
Kafes tetiklendi.
Dibimdeler. Orospu.
Spike B'de düştü.
Ayak yalamak. Günah.
Şu şuraya. Heh, böyle iyi oldu.
<laughs> 2 dakika bekleyin be kardeşim be. Kaldıracağım ben sizi. Dur. Karşı takım çok tilted bir takım Bir dakika.
Bu buraya.
<laughs> Kafanı kıracağım bak senin. Yere operatöre tuttum artık. <laughs> Ama ben kurayım da fazla KP versin. Ses çıkarma.
3 haftadan beri oyuna girmiyordum. Sevgilimden ayrıldım, oyuna gireyim dedim.
En iyisini yap.
Al lan.
Ben ayrılmadım, o ayrıldı.
Ne diyorsun ya?
Aa, geçmiş olsun ya.
Instagram'da çökmem var ya. Karılara yazamıyorum ya.
Sınav senesinde kavga yaşamak istemiyormuş. Ayrıldı.
Aga bahaneymiş o be.
Niye Dumbledore mu olacakmış kız?
Harbiden amına.
Ne olacakmış? Ver bakayım şunu. Çok konuşma.
Orospu çocuğu yere çöküp sıkmasana piç kurusu.
Eğimim yanar ha benim.
Beklemem lazım.
Bekleyemem ki. Vakit yok. Çık şuradan çık.
Arkanız geliyor da haberiniz olsun.
Çık şuradan, arka gelirse sen ne yapacaksın arkaya?
Bir canı var, bir canı var. 9 vurdu.
İndir.
Bir tane daha.
Arka 2'ymiş ya. <laughs> Ama nasıl koşu koşu tararım ben. Oo, bunu yeni koymuşlar lan buraya.
Oo. Bakayım.
Neymiş?
Şerif var.
Dur bakayım moment, çık bakayım şuradan.
Mid 2.
Elveda.
Ama ne yapıyor bu? Bak, Allah Allah bak. <laughs> Sarsa koşan ilk gerizekalıyım.
Flash'ım var. 3, 2, 1 attım.
Bir düşman kaldı.
Bak beni zıplattın sen.
Bıçak bıçak bıçak. Bıçak.
Nerede bu lavuk?
Lan bana atıyorsun bombayı evin altından.
Evin altında ne arıyor ya?
Bir tane attım, 75 tek sağ klik, tek sağ klik.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Roundu verdik ama.
Bitmesi bitmişti bunun.
Yavaş. Kafes tetiklendi.
Pazarı.
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Az kalsın var ya bir yere e-sports'a yazılacaktım amına koyayım. Teklif gelir de artık gari gari. <laughs> Gülme kafanı kırarım ben.
Ölsene öl.
Bu arada YKS'ye girenlere ya da YKS'nin girdiği kişilere öncelikle YKS'niz kötü geçtiyse dünyanın sonu değil kardeşim. Yani iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Ya okumayacaksın, zengin olacaksın kardeşim, böyle sanayiye gireceksin ya da böyle ticarete gireceksin, zengin olacaksın kardeşim. Ya da okuyacaksın, işsiz olacaksın. İkisinden biri. Ben okudum arkadaşlar işte. Burada video çekiyoruz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bak, kaçtım ben. Hadi bay bay.